Aç uyumak yaşlandırır dedik. Çünkü insanın uyurken anabolizan faza geçişi, yani yeni hücre üretim fazındasınız. Aç uyuduğunuz zaman sizin yeni bir hücre üretmek için ihtiyaç olan malzemenin yokluğu gün içinde yıkılmış hücrelerinizin atıklarından yeni hücre yapımıdır. Ben size yaşlılığın ne olduğunu bir cümleyle söyleyecek olsaydım, yeni hücrenin yıkılan hücreden daha oksidatif strese maruziyetidir. Yeni bir hücre üretiyorsunuz ama yıkılmış olan, gündüz yıkılmış olan hücreden daha fazla oksidasyona maruz kalmış bir hücre üretiyorsunuz. Bunun adı gelen gideni aratır düzeyde oksidatif strese uğramış bir hücre meydana geliyor. Hücre grubuyla baş başasınız. Bu tam anlamıyla bir yaşlanma ifadesidir. Peki uyurken yağ yakabileceğinizi söylüyorlar. Böyle bir şeyi gerçek anlamda fizyolojiyi bilmeden mi konuşuyorlar diye merak ediyorum. Fizyolojinin en temel yasası, yağları yakmak için öncül bir tutuşturucu ihtiyaç var. Bunu biyokimya hocalarımız anlatırken iki A T P glukozdan elde edilir ve bu glukozdan elde edilen A T P'ler sayesinde de yağların oksidasyonu gerçekleştirilir. Yakılması gerçekleştirilir. Siz uyuyorsunuz, açsınız, glukozdan elde edilecek iki A T P'yi temin edemiyorsunuz. Vücudun o iki A T P'yi elde etmek için kasları, kolajenleri yıkarak bu A T P'leri elde ettiğini bilseydiniz hiçbiriniz bunu kabul etmezdiniz. Çünkü bu apaçık bir yaşlanma sürecinin başlangıcıdır. Kaldı ki bir insanın uyurken o iki A T P'yi kolajenlerinden, proteinlerini yıkmaktan elde ettikten sonra yağları yakacağını varsaydık. Şimdi daha kötü bir haber. Bu vücudunuzda yeterince oksijenin olduğu koşullarda gerçekleşir. Yağları yakabilmeniz için bolca oksijenin olduğu bir kan dolaşımına sahip olmalıydınız. Uyudunuz ve nefesiniz gittikçe daha yavaşladı. Az oksijenle geceyi geçiriyorsunuz. Siz halen yağları yakabileceğinizi sanıyorsunuz. Hayır, hiç kimse bu koşullarda kolay kolay yağı yakamaz.